Herkese merhaba. Kanalımı ziyaret ettiğiniz ve bu videomu açtığınız için teşekkür ederim. Bugün sizlerle Mayıs ayında yaptığım alışverişi paylaşacağım. İki yerden alışveriş yaptım. Birisi babil nokta com, birisi de Idefix'ti. İlk önce Idefix'ten başlıyorum. Birçoğunuzun bildiği üzere Idefix'te bahar indirimi vardı. Ben de dedim ki Aysu, yani indirim var ve senin kesin, kesinlikle alman lazım. Çünkü okunacak yüz tane, yüz küsür kitap yok.
<laughs> Ve para çok var.
Alman gerekiyor yani. Gerekli.
Onu da biliyoruz.
Bütün Yani ne var bütün harçlığını oraya yatırıyorsan ve dışarıda dışarıda bir çay içecek paran kalmadıysa ne var ne var dedim.
Ya da borç <laughs> alıyorsan. Evde çay mı yok?
Her neyse, kitaplara geçiyorum. Özdemir Asaf'ın dokuza kadar on ve Edip Cansever'in Gelmiş Bulundum kitaplarını aldım. Bu sıralar şiir okumayı seviyorum. Bu yüzden bu iki kitabı aldım. İkisinin şiirleri hakkında da birkaç şiir biliyorum ama daha da kapsamlı bilgi için okumak istedim. Turgut Uyar'ın Y K Y'nin yeni ya da yeniden yayınlamış olduğu Dünyanın En Güzel Arabistan'ı kitabı aldım. Ben bu kitabı Hüdanur Demir'den görmüştüm Instagram sayfasında. O yüzden aldım. Merak ediyorum. Ben Turgut Uyar'ı çok seviyorum. Şiirlerini de, kişiliğini de, kendisini de çok yakışıklı buluyorum. Daha sonra Can Bonomo'nun Şu Sevdalar Tevatürünü aldım. Didem Soydan'dan görmüştüm. Instagram sayfasında paylaşmıştı ve kitap önerileri diye bir video serisi var onun. Oradan görmüştüm. O yüzden aldım. Daha sonra Mahir Ünsal Eriş'in iletişim yayınlarından çıkan Olduğu Kadar Güzeldik kitabını aldım. Ben bu kitap hakkında pek bir şey bilmiyorum. Umarım bu kitabı beğenirim. Öyle. Daha sonra Burcu'nun okuyup çok beğendiği on sekiz yayınlarından çıkan Ahmet Büke'nin Gizli Sevenler Cemiyeti'ni okudum. Kitap hakkında pek bir şey bilmiyorum. Sadece öykü kitabı olduğunu biliyorum. Bu kitabı da en yakın zamanda okumak istiyorum. Daha sonra Özdemir Asaf'ın Sen Bana Bakma, Ben Senin Baktığın Yönde Olurum adlı şiir kitabı. Bu kitabın sevdiğim bir özelliği, şimdi göstereceğim size de. Kendi sesinden şiirlerinin olması. Burada bir C D var. Ve radyo konuşması vardı sanırım bir de, yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşleri aldım. Karamazov Kardeşleri ben Instagram'da bu aralar çok görüyordum. Sonra kitabın alıntılarına çokça e, rastladım ve gerçekten güzel alıntıları vardı. Bu kitabı da o yüzden aldım. Çok merak ediyorum. Bunu arkadaşım Dilara ile birlikte okuyacağız galiba. Daha sonra Ayrıntı Yayınlarından çıkan Kurtlarla Koşan Kadınları aldım. Kurtlarla Koşan Kadınları ben daha önce bir yerde görmemiştim. Ama yine Didem Soydan'ın kitap tavsiyeleri videosunda bu kitap benim başucu kitabım demişti. E, o yüzden aldım bu kitabı. Bu kitabı okumak için sabırsızlanıyorum. Daha sonra iki tane Murathan Mungan kitabı aldım. Bir tanesi Lal Masalları, bir tanesi de Yaz Geçer. E, Murathan Mungan'ın ben okumak istiyordum. Ama sürekli erteliyordum. En sonunda Serhat almıştı Yaz Geçer'i. Snapchat'teydi sanırım. Evet. Snapchat'te birkaç alıntı paylaşmıştı. Oradan gaza gelip bu iki kitabı da aldım. Hatta Yaz Geçer'i birkaç gün önce bitirdim. Yorumunda Mayıs ayında okuduklarımda umarım görürsünüz. En sonunda Kitap Hırsızı'nı aldım. Bu kitabı bana Dilara önerdi. Sanırım Dilara ile üç senedir tanışıyoruz ve üç senedir ne zaman bu kitabı görsek aynen şöyle oluyor.
Bu kitap çok güzel ya. O kadar güzeldi ki. Okudun mu? Ve yani bunu üç senedir yapıyor. Artık bıktım. Ve e, indirimdeyken de almak istedim. Kitabı bitirdikten sonra filmini de izleyeceğim. Kitap hakkında kötü bir yorum duymadım. Umarım ben de beğenirim. Umarım bu kitabı da yakın zamanda okurum ve yorumunu sizlerle paylaşırım. İdefix'ten aldıklarım bu kadardı. Şimdi de Babil'den aldığım küçük bir alışverişim var. Babil alışverişimde de ilk önce Can Yayınları'nın tekrar bastığı Mihail Bulgakov'un kitabı Usta ile Margarita'yı aldım. Usta ile Margarita hakkında çok az şey biliyorum. Yine Didem Soydan'ın kitap tavsiyeleri videosunda görmüştüm. Ona güvenerek aldım çünkü kendisinin gerçekten iyi bir okur olduğunu düşünüyorum. Kitap hakkında Didem Soydan şunu söylemişti. Bu kitabın birçok uyarlaması yapılmaya çalışmış dizi, film ve hepsi başarısızlıkla sonuçlanmış. Bu kitap hakkında türlü türlü rivayetler varmış. E, kitabı okumadan araştırmak istemiyorum. Hani belki kendime çok aşırı bilgi verir diye. Bu kitabın bir de N T V yayınlarından çıkan bir çizgi romanı var. Eğer beğenirsem onu da almak istiyorum. Daha sonra Babil ve Profil ve Domingo işbirliğiyle bana gönderilen Türk Seri Katiller ve Bu Da Geçecek kitapları var. Bu Da Geçecek kitabını ben geçen hafta sonu bitirdim. Umarım bunun da yorumunu Mayıs ayı okuduklarımda sizinle paylaşabilirim. Türk Seri Katiller hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Okumaya biraz çekiniyorum açıkçası çünkü ülkemizde artık yok yok maalesef. Daha sonra babil nokta com'dan yine her ay aldığım Arka Kapak dergisini aldım. Gazeteciden aldığım iki tane dergi var. Bunlardan bir tanesi Bavul, bir tanesi de Kara Karga. Kara Karga ile başlayalım. Birçok kişiye destek yayınları tarafından gönderilmişti. Ben inceledim ama beni pek tatmin etmedi açıkçası Kara Karga dergisi. Bilmiyorum, belki bu sayısı öyle denk gelmiştir. Ee, bir dahaki sayısını bir daha alıp incelemek istiyorum. Gerçi tam olarak dergiyi derinlemesine iyice incelemedim ama dediğim gibi şimdilik beni pek tatmin etmedi. Bavul dergisini aldım. Bavul dergisi benim ilk defa aldığım bir dergiydi. Aslında amacım <laughs> Kafka okur almaktı ama onu bulamadığım için aldım. Bir de burada Erdal Beşikçioğlu'yla yapılan bir röportaj vardı. Aslında birazcık da onun için almış olabilirim. Eğer siz Bavul dergisini okuduysanız ve beğendiyseniz bana yorum yaparsanız sevinirim. Hatta söylemeyi unuttum. E, aldığım kitaplardan herhangi bir tanesini okuduysanız ya da listenizde varsa bana yorum yapabilirsiniz. Ayrıca bana önerileriniz varsa yine aşağı yorum yapın lütfen. Yorumlarınız benim için kıymetli. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve benim videolarımı daha çok görmek isterseniz de abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.